Herkese iyi akşamlar. Şimdi Discord grubumda e, videolu analizleri oldukça sık paylaşmaya çalışıyorum. Ama yoğunluktan e, Twitter'a gerçekten çok fazla zaman kalmıyor. Bir de uzun bir süredir de e, şu an salgınlarla uğraşıyoruz ailecek. E, genel olarak böyle bir makroda B T C ile ilgili olan e, görüşlerimi ve beklentimi e, paylaşmak istedim. Şimdi tweet'in içerisinde bir sürü görsel, sayımlar ve yazılar e, paylaşınca e, tabii çok anlaşılır olmuyor. Şimdi bakın, B T C ile ilgili e, hemen hızlı bir şekilde genel görüşlerimi paylaşmak istiyorum sizle. Daha önceki tweetlerimde e, aslında bir tepeye e, çok yakın olduğumuzu veya işte tepede olduğumuzu e, paylaşmıştım. Daha önceki e, paylaşımda R S I günlük e, yükselen trendi kırmıştı ve daha sonrasında da bir düşüş yak-, yaşadık. Şimdi şuradaki ben, e, daha önce yaşadığımız halving, e, döngülerin tarihleriyle birlikte ekledim ve buraları da işaretledim ve ortalama zamansal olarak da, e, bize Nisan-Mayıs gibi bir zamana dördüncü halving, e, döngüsünün yaşanacağını işaret ediyor. Ve halving hemen öncesinde ve sonrasında, e, B T C bu dört yıllık döngülerinde sürekli olarak bir boğa piyasası sonrası düşüşler yaşamış. E, bir tek iki bin on dokuzda yüzde yetmiş sekizlik bir geri alış yapmış. Diğer, e, döngülerinde, iki tane döngüsünde yüzde kırk sekiz ve yüzde elli gibi geri alışlar yapmış ve daha sonrasında da, e, tekrardan bir boğa piyasasında devam etmiş. Bakın burada da gördüğümüz gibi düşü, önce bir düşüş, bir ayı piyasası, ayı piyasasından sonra bir dip ve yükseliş başlıyor. Aynı döngü burada da var. Bir, e, ayı piyasası başlangıcı, bir dip oluşturduktan sonra ve, e, birinci dalgasını yapmak üzere. Ve halving'den hemen öncesi veya sonrası, e, tekrardan B T C'de bu, e, düzeltmesi, çık-, yaptığı çıkışın ciddi düzeltmesini yapıp ve daha sonrasında da devam etmesini bekliyoruz. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş, e, bir, e, boğa marketi önümüzde bizi bekliyor açıkçası. Şimdi buradaki, e, şimdi şöyle burada bir direnç seviyemiz var ve burada da oluşan, e, iki haftalıkta oluşan mum da açıkçası pek güzel durmuyor ama, e, R S I göstergelerimiz, e, halen, e, ve hareketli ortalamalar, e, bir, e, Boğa marketindeyiz. Yani hareketli ortalamaların mum grafikleriyle arasındaki mesafesi e, gayet halen momentumun bize çok e, güçlü olduğunu gösteriyor. Şimdi daha düşük zaman dilimlerine inerek e, tekrardan ben şöyle devam edeceğim. Bakın şimdi bir haftalıkta, şimdi hareketli ortalamaları da kapatayım. Daha temiz bir grafik. Şöyle A T R'yi açayım. Şöyle bu A T R'yi de e, aslında stop loss range olarak kullanıyorum. E, burada da e, bu trendi kırdığında gerçekten trend kırılıyor. E, ve bakın burada da görüleceği gibi, yani burada R S I, e, R S I diyorum, A T R trendi kırıldıktan sonra bir e, boğa piyasası e, şeyi başlamış. Market döngüsü başlamış. Bunu da başka bir videoda detaylı bir şekilde anlatırım. Ben şöyle size e, Elliott e, sayımı da açayım. Uzun bir süredir paylaşım yapmıyorum. Şimdi bakın, e, yeni bir dip beklemediğim için ben burayı e, şöyle bir, iki, üç, e, daha sonrasında dört ve bir beş yaptıktan sonra da artık e, ortalama bir halving döngüsüne de çok e, yakın olmuş olacağız ve böylelikle de artık e, market düzeltmesini yaşayacağını düşünüyorum. E, bunu biraz daha günlük grafiğe aldığımızda e, sayımlar çok daha net belli olacaktır. Bakın burası birinci dalga için F I B üç yüz seksen ikiye, üç yüz seksen ikiye kadar geri almış ve e, güzel bir düzeltmeyle market tekrardan yukarı gitti. Ve benim e, burada tweetlerim de var. Daha önceden e, bu yükseliş seviyesinin hepsini e, detaylı olarak benim profilime sabitlediğim e, tweetten attığım tarihlerdeki tweetleri de görebilirsiniz yükselişle ilgili. Şu anda da e, burada bir net bir bir iki üç dört beş oluştu artık. Ve burada da birinci de burada e, A dalgasını, daha sonrasında yukarıya bir e, B, e, bu C de olabilir, A, B, C, D, E de gidebilir. Yani burada nasıl bir düzeltme kalıbı oluşacak e, ilerleyen süreçte göreceğiz. Yani demek istediğim şöyle, bakın. Şöyle bir üçgen düzeltme kalıbı da olma potansiyeli var. Şöyle bir A, B, C, D, E deyip veya e, burada bir Hemen şöyle yapalım. Üst üste geçmiş. Çok pardon. Burası bir A, B ve tekrardan bir C deyip tekrardan yukarıya gidebilir. Şimdi e, bu ihtimallerin hepsi e, haliyle şöyle bir bakın, B T C'nin e, önünde bir likitasyon haritası da var. Bu e, likitasyon verileri gerçekten e, çok sadık çalışıyor. Yani şöyle bir burası e, biraz daha buradaki likitasyonlar, tem-, pozisyonlar kapanıncaya kadar veya bu likitasyonlar lik oluncaya kadar burası biraz rahatsız edici bir bölge olarak e, karşımızda duruyor. Daha sonrasında aslında düşük zaman dilimlerine indiğimizde e, biraz daha yukarılarda likitasyonları görebiliriz. Bundan dolayı da e, tabii şu, buradaki olasılıklar için de çok temkinli bakıyorum. Buradaki yukarıya doğru itki e, kalıbı da üçüncü dalga birinci dalganın e, fiyat seviyesine giremeyeceği için fiyat buralara düştüğünde artık burada bir e, itki değil de burası bir A B C deyip daha düşük seviyeleri e, beklerim. Ama e, bu olay gerçekleşmeyene kadar bu görüşümde e, devam edeceğim. Şimdi biraz daha mikro baktığımız zaman buraya da bakın şurada e, tam bir iki üç dört beşin e, sıfır altı yüz on sekiz sıfır altmış beş seviyesine kadar bir geri alış var. Ve e, buradaki düzeltme de yani mikro olarak yakın zamanda da bakın şöyle buralara kadar, yani e, kırk beş K'ya kadar bu, o seviyelerde de zaten e, likitasyonlar var. Şöyle yapalım. sıfır seksen sekiz biraz daha fazla. Evet. Bir de sıfır altmış beşi de şuraya eklediğimiz zaman bakın. Burada şöyle bir hemen etiketini de koyalım. bir iki üç dört beş burası bir A. Burası buraya tekrardan bir B ve daha sonrasında bir C dalgası yapmasını bekliyorum. Ve ondan sonra da e, fiyat tekrardan e, düzeltmesini yaptıktan sonra yukarı yönlü bir e, yükseliş yaptıktan sonra artık aşağıya gelecektir. Bana bunu düşündüren sebep, sebeplerden bazıları da e, şimdi mesela Solana, ondan sonra Link takip ettiğim major coinlerde de yine aynı yapıyı bakıyorum. Yani onlarda da bir beşinci dalga eksik. E, bundan dolayı da e, bunun için şu anda bir üçüncü dalgayı yaptığımızı, daha sonrasından beşinci dalgaya gidip En sonunda bir e, buradaki yapının bir düzeltmesini yaşayıp yukarıya gideceğimizi düşünüyorum. Böyle bir senaryo gerçekleştiğinde de e, artık bir iki üç dört beş yaptığında şöyle yirmi beş K ile otuz bir K arasındaki bölgede benim için kademeli olarak alım bölgesi olacaktır. Hem B T C için hem de takip ettiğim altcoin'ler için. E, bunu da böyle e, grafikleri, bir sürü grafik paylaşarak e, çok kafa karışıklığına sebep olmaması için e, bir videoyla anlatmak istedim ve buradaki etiketler, hani burası üç mü bir mi, hani bunlar nedir, e, çok kafa karışıklığı olmaması için de e, böyle bir videoyla anlatmak istedim size. E, ya pek e, alışık değilim tabii böyle bu tarz videolar ve içerikler paylaşmaya ama e, bundan sonra daha çok yapmaya çalışacağım. E, peki. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.